Sembolik olarak bizi bir araya getirmek için konulmuştur. Ey taş, biliyorum ki sen bir taşsın ama Resulullah seni öpmüştü, ben de seni öpüyorum. Bizler Müslümanlar olarak namazlarımızda Kabe'ye yöneliyoruz. Dünyanın her tarafından Müslümanlar aynı cihete yöneliyor ve böylece tevhidi kıble, kıblede beraberiz ve diyoruz ki işte Rabbimiz bir, Peygamberimiz bir, dinimiz bir, kitabımız bir, kıblemiz bir. Kıble bizi birleştiriyor, bir araya getiriyor. Ancak hac veya umre için gittiğimizde Kabe karşımızda ve orada küp şeklinde bir binanın karşısında ibadet ediyoruz. Görünüşte bu putperestliği çağrıştırabilir. Hatta öyle değerlendirenler de olmuş. Bunu Doğu Türkistanlı birisinden dinlemiştim. Demişti ki, biz dedi Çin pasaportu taşıyoruz. Çin'e de rahatlıkla gidip geliyoruz. Bir defasında orada diyor en büyük Buda heykellerinin olduğu bir mabede gitmiştim. Ve oradaki rahiple diyor biraz tartıştık. Ben diyor dedim ki bunu siz kendiniz yaptınız. Kendi elinizle yaptığınız bir şeye nasıl taparsınız? Bana diyor dedi ki peki sen hangi dindensin? Dedim Müslümanım. Demiş siz de hacca gidiyorsunuz, bir taşın karşısında secdeye varıyorsunuz ya, işte bizimki de öyle bir şey. Ben diyor ona şunu söyledim. Biz taşın kendisine secde etmiyoruz. Allah bize buyuruyor ki فَلْيَعْبُدُ رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ, bu beytin Rabbine ibadet etsinler. Kabe'ye Beytullah denilir veya kısaca Beyt denilir. Allah'ın evi anlamında bir mecazdır bu. Ve sembolik olarak e, konulmuştur. Bizi bir araya getirmek için konulmuştur. Ve biz orada ibadet yaptığımızda Beyt'in Rabbi olan Allah'a ibadetimizi, secdemizi takdim etmiş oluyoruz. Ve oraya gidenlere Duyufur Rahman deniyor. Rahman'ın misafirleri. Aslında yeryüzündeki her varlık ve her insan Allah'ın zaten misafiridir. Ama hac ve umre için gidenler tabiri caizse V I P tarzında daha özel e, misafirdir. Veya uçaklardaki business class tarzında daha özel misafirdir. Onlar tövbe istiğfar ettiklerinde Allah kabul eder. Başkaları için dua ettiklerinde Allah yine kabul eder. Bu manada oraya gitmek son derece güzel ve son derece özel bir durum. Kabe'yi bu manada gördüğümüzde bir sıkıntı yok. Oradaki Hacerül Esved mecazi olarak Yeminullahi fil ard diye ifade edilmiş. Allah'ın yeryüzünde sağ eli. Nasıl ki sultanın eli öpülür, biat yapılmış olur. Mecazi olarak bunu sembolize eden bir şey. Ve Hazreti Ömer bunu gayet net bir şekilde tefrik etmiş ve demiş ki, ey taş, biliyorum ki sen bir taşsın ama Resulullah seni öpmüştü, ben de seni öpüyorum.
Demek ki dinin değerlerini iyi bilirsek ve bu gibi sembollerin manalarını iyi bilirsek e, hakiki tevhidi elde etmiş oluruz. Yoksa e, bir Müslüman da zaman zaman e, iyi değerlendiremeyebilir, yanlış hükümlere varabilir. Dikkat etmek gerekiyor.